Efendim?
Nadia, benim Sacit Korkmaz.
Komutanım, beni aramanız çok tehlikeli.
Biliyorum. Ama şu anda söyleyeceklerim hem senin hem de operasyonun devamı için hayati önem taşıyor.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Gülseren, annen. Artık yaşadığına eminim.
Nasıl yani? Çelebi Usta'dan haber mi geldi?
Geldi. Annen şu anda Estonya'da bir hapishanede.
Komutanım siz... Estonya mı? Bu nasıl mümkün olur?
Gülseren'e çok büyük bir kumpas kurmuşlar. Ama durumu hala iyi ki Çelebi ile sana bir mesaj yollamış.
Komutanım siz neler söylüyorsunuz?
Mesajın fotoğrafını şimdi sana gönderiyorum.
Çelebi. Yıllardır Sıla hasreti çekiyor.
Nerede kaldı bu kız?
Gelir şimdi. Malum kadınların hazırlığı bayağı uzun sürüyor değil mi?
O salon kadınları için geçerli. Nadia bir savaşçı. Bir asker gibi dakik olmalı, öyle değil mi?
Haklısınız. Gelir şimdi.
Ben gidip Nadia'yı alayım. Raşit sen de dışarıda bizi bekle.
Tabii.
Elizabeth denen şeytan ya bu oyunun bir parçası ya da kurgulayıcısı. Türküyü dinletebildin mi?
Evet.
Sıla!
Komutanım buraya geliyor, kapatmalıyım.
Dinleyince ne tepki verdi peki?
Hatırlamadı. Hatta üzerine türkü dinlediğim için aşağıladı beni.
Tamam.
Sıla!
Sıla hadi. Bak Raşit dışarıda seni bekliyor kapıda.
Tamam anne. Hemen geliyorum.
Bu kombin çok yakışmış sana. Benim gençliğime benzemişsin.
Yalancı pislik. Seni kendi ellerimle öldüreceğim. Yemin olsun seni kendi ellerimle öldüreceğim.
Dikkat!
Oturun çocuklar. Son durum ne?
Komutanım, Beyaz Melek'ten mesaj var. Elizabeth'in konumunu paylaşmış. Bir de not düşmüş. Elizabeth'in birkaç saat sonra Londra'ya gideceğini söylüyor. Atom bombasına da müşteri bulmuş.
Beyaz Melek tarafını seçti demek. Acil timi haber verin. Harekete geçmeden yakalasınlar şu sarı çiyanı.
Emredersiniz komutanım.
Hevesin kursağında kalacak.
Sacit, görevimiz gereği bir kızımız olduğunu senden gizlemek zorunda kaldım. Affet beni. Memleket sevgisi kalbinde bir çınar gibi kök salsın diye ona Sıla ismini verdim. Bir gün ailece bir araya geleceğiz. Buna tüm kalbimle inanıyorum. O gün geldiğinde evladımızın tanık olmadığı yıllarını yaşamış gibi olman için bu günlüğü tutmaya karar verdim. Sıla'nın her gününü, sevdiği, sevmediği her şeyi anlattım. İlk dişinin düştüğü günden boyuna kilosuna kadar her detayı yazdım. Bu defterde kızımız var Sacit. Güzel annem. Canım annem benim.
Ah, Nadia nerede kaldın kızım? Ya bak uçağınız hazır bekliyor. Hiç mi heyecanlanmıyorsun? Sona yaklaştık.
Haklısın anneciğim. Sona yaklaştık. Buyurun Raşit Bey. Yolumuz uzun. Çıkalım.
Dikkatli olun.
Ah! Aşağılık yaratık. Şeytan. Seni kendi ellerimle boğacağım Elizabeth. Seni kendi ellerimle boğacağım, yemin olsun.
Nadia ne oluyor? Ne diyorsun sen?
O kadın benim annem değilmiş.
Ne?
Aynen öyle. O kadın benim annem değilmiş. Beni kandırıp kullanmış. Ama yemin olsun. Onu kendi ellerimle boğacağım. Böyle bana yalvaracak. Onu öldürmem için yalvaracak bana, yemin olsun. Yalvaracak.
Nadia tamam. Tamam sakin.
Yalvaracak. Öldür beni diyecek. Onu asla affetmeyeceğim. Yemin olsun onu asla affetmeyeceğim.